Zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Türkiye'de mi Almanya'da mı?
Siz Almanya'dan mı geliyorsunuz?
Biz Almanya'dan geliyoruz, Hannover'den.
Almanya battı diyorlar efendim. Daha şimdi sorduk, Almanya battı diyorlar.
Alakası yok. Git Kapıkule'ye bak. Kapıkule'de e, yani Bulgar tarafında biz e, bekledik. Üç buçuk saat bekledik. Bak hepsinin arabasında son model araba var. Yani diyorlar Türkiye'ye zor zoruna geliyoruz, şey yapıyoruz, isyan ediyorlar ama yani her senede e, Türkiye'ye geliyor. Ben Türkiye'ye geliyorum beş altı bin euro ile zor yetiyor. Ha şimdi bir döner ekmek, bir kokoreç yedik, dört yüz T L verdik.
Efendim size de zor geliyor mu yani burada geçinmek?
Geliyor tabii canım, gelmez olur mu? Bir iki dondurmaya yüz T L veren. Hadi bizim maaşımızı Türkiye'ye göre, Türkiye'ye baktın mı asgari ücreti kaç? on beş, on beş bin mi oldu?
on bir bin dört yüz oldu.
on bir bin dört yüz. Baktın mı şeyde Almanya'da bin sekiz yüz. O da asgari ücretle herkes çalışmıyor yani. Yani iki bin, iki bin iki yüz minimum para alıyorlar.
Gerçekten dürüst gurbetçiye denk gelmek çok zor. Gelenler de diyorlar ki biz Eminönü'nde sorduk. Elinde çerez vardı. Abi çerez yiyorsun dedim. Üstün başın hep Adidas. Göründüğü gibi değil dedi.
Benim anlamadığım şimdi isyan ediyorlar böyle böyle Türkiye cennet diyor. Ya niye gelmiyorlar Türkiye'ye yaşamaya? Kim tutuyor? Mesela ben on sene Belçika'da doğma büyümeyim. Belçika'dan Almanya'ya göçtüm. on sene oluyor. Hiç fark gö- göremiyorum. Yani Belçika ile Almanya'nın durumu ha şey zamlar oldu yirmi sent, otuz sent ama adama o kadar koymuyor. Türkiye'de mesela ben bir kokoreçi kırk beş T L'ye alırken bugün aldım yüz T L. Yani bu insanlar nasıl yapıyor anlamıyorum.
Almanya'dan gelen, yurt dışından, Avrupa'dan gelen vatandaşlarımız euro ya da dolarla geldiği için burada bir nebze de rahat alışveriş yapabiliyor ama Türk vatandaşı Türk parasıyla burada hiçbir şey yapamaz.
O doğru çünkü bir de diyemez yani Almanya batıyor. Almanya'nın neresi batıyor?
Neden peki kötülüyorlar efendim?
Şey bizim insanda biraz kıskançlık, fesatlık var. Yani o yapmasın, gelmesin, etmesin diye şey yapıyor. Aslında ne kazanıyor ben de hayret ediyorum. Hiç şey yapmıyorum.
Alman vatandaşları sokaklarda yaşıyorlarmış hep. Öyle söylüyorlar.
Ya Alman sokaklarında penalar diye insanlar var. Onlar da tembel insanlar, bira içe, do gönül şeyle bira içiyorlar. İsteyen adam yardım her taraftan alıyor. Şimdi Job Center diye bir kurulum var. Yetersiz para al- alıyorsan, yani bir çalıştığın yerde yetersiz para alıyorsan devlet sana ek veriyor. Yani tamamlıyor. E, Job Center şimdi sen yeterli almadın mı ev kiranı ödüyor. Yani e, elektrik bu sene gazına yardım etti. Her şeye yardım ediyor. Yani namkör gelmesin. Bizim Türk insanı maalesef biraz namkördür. Buraya geliyor, yok burası cennet, o zaman da Türkiye'de gel yaşa. Eğer bir ay iki ay ile tutarsan ben sana istediğini veririm. Yani buranın çalışmasından bir iki ay fazla şey yap, çalış. Eğer oluyorsa benim eşim Türkiye'de büyüdü, şey yaptı. Türkiye'ye gelmek istemiyor.
Türkiye'de yaşamak istemiyor. Harbiden zamlar her şeyi almış götürüyor yani. Bizim insan biraz namkör de. Demiyorlar ki orada her gün et yiyebiliyoruz. Burada bayramdan bayrama ya da e, maaş aldığında al, onda alabilirsen yani bir kıyma alıyorsun. Bonfileyin yanından geçilmiyor, alamazsın.
Burada kiloyla alamıyorsun artık.
Aynen. Bak şimdi biz alışverişe gidiyoruz. yüz yüz on euro haftalık et parası öyle. Ama herkes et yiyor yani. Bize mesela etten bıkmış insanız. Vejetaryen olmaya şey yapıyoruz. O kadar et yiyor. E burada insan isyan ediyor. E oradakilerini de görünce normal yani.
Efendim bir de şey soracağım. Almanya'ya vizeler biraz daha rahatlatıldı. Yani işçi olarak e, gitmenin yolları açıldı. Nasıl gidilebilir? Bir bilginiz var mı?
Ya gitmeye e, bir iş bulması lazım aslında. Eğer firma iş sözü veriyorsa gidebilir, e, rahatça gidebilir. Tek e, yönü biraz tanıdığı olacak. E, ev bulacak, e, yabancı yabancı dili o kadar şey değil. Biraz evet Almanya biraz e, şey, ben e, Fransızca konuştuğum için Alman bir e, şey zor oldu. Fransızlara bile karşı şeyler yani kendi dillerinden şey mecbur ediyorlar. Diyelim e, maça gidiyorsun, çocukları götürüyorsun. Adam senden e, şey anlamaya bakmıyor. Hep kendi dilinde sen anlayacaksın yani. Entegre sen olacaksın e, Almanya'da.
Yani bizim ülkemizde mesela Suriyeliler geldi, Afganlar geldi. Hiç entegre olmuyorlar bize mesela.
Evet, ama Almanya'da da öyle. Almanya'da bunları bir kampa koyuyorlar. E, altı ay e, kampa koyuyorlar. altı ay sonra bırakıyorlar. Ama altı ay sonra bıraktın mı gene hırsızlığıydı, şuydu, buydu devam ediyor yani.
Almanya'da bu sığınmacılardan rahatsız mı?
Hem de nasıl? Yani kampta olduğu sürece şey olmuyor ama kamptan dışarı çıktıkları zaman e, burası gibi hırsızlığı var, e, rahatsızlığı var. Yani Avrupa'da bir de bilirsiniz e, serbest giyiniyor, şort giyiniyor, şey adam görmemiş.
Tabii.
Öküz trene bakar gibi.
Öyle maalesef burada da aynı sıkıntılar hep oluyor. Parklarda, sokaklarda, dışarılarda hep aynı sıkıntılarda soruyoruz. Hep aynı sıkıntılardan dert yanıyor vatandaşlarımız.
Evet bence de e, maalesef ya bir insanı e, dağdan inen köyde e, dağdan inen köydekini kovarmış. Öyle hesabı. Yakında Suriyeliler yani burasını götürecek. Türklere de bir şey kalmayacak. Ya ben şimdi seçimleri de seçimleri biraz takip ettim. Yani bu kadar millet isyan ediyor, yapıyor. Nasıl bu adam kazanıyor? Hiç aklım ermiyor. Şimdi
O kadar zamdan dert yandılar burada. Ama seçim yaklaşana kadar o zam haberlerini unutuyorlar galiba.
aynen öyle. Şimdi o kadar şey seçimden önce de yok böyle zamlar, yok açız, yok şeyiz. E, şey bit, bakıyorsun zamlar bit, seçim bitti. Gene aynı şey. Adam gene elli iki elli iki minimum aldı yani. Bazı şey ülke şeylerde altmış sekiz yetmişle geçen yerler var. E, e, deprem yerlerinde yani ben anlamıyorum. E, Evi yıkılmış bir insanın sana ev sözü veriyorsan bu adama ev ödettirmeyeceksin. Zaten ailesini kaybetmiş. Bu sana aynı, sen git bankaya kredi çek, aynıya geliyor.
Kaç senedir Almanya'da yaşıyorsunuz?
Valla ben on sene oldu Almanya'ya geleli. Belçika'da doğma büyümeyim. Belçika'dan Almanya'ya göç ettim.
Allah göstermesin Almanya'da da bir deprem olsaydı, evleri yıkılsaydı Alman vatandaşlarının tutmaya devam ederler miydi yoksa hakkını ararlar mıydı? Nasıl olurdu?
Ya Almanya'da hak yemek yok, hakkını da yedirmek yok. Sana devlet hakkını yedirmez. Vergisini alır, şeyini alır ama zorda kaldın mı o da sana mecburen yardım ediyor. Yani kendi isteğinle, sen istemesen bile diyor sana bu hakkı tanıyoruz diyor. O hakkını alabilirsin diye. Şimdi sana bak, sen bakıyorsun, ben geçinebiliyorsam şey yapmıyorum, istemiyorum bir yerden. Almanya'da sanmam böyle aç. Yani bak ben akciğer kanseri oldum dört beş sene önce. Şimdi bir pompayla yaşıyorum yani.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol. Bir pompa koydular, elli bin euro pompa. E, her üç haftada e, ilaç koyuyorlar içine. Her hafta, her üç hafta beş bin euro para ödüyorlar. Yani Türkiye'de olsa bu mümkün mü? Eşim bana dedi bak burada büyüme. Dedi sen Türkiye'de yaşasaydın altı aydan fazla vermezlerdi sana. Şimdi bir de Alman, işte o, o tuhafıma gidiyor. Almanlar şimdi burası cennet falan diyorlar. Ama e, Almanya'da ilaç parası ödemiyorsun. Hastane parası ödemiyorsun. Hiçbir şey ödemiyorsun. Devlet karşılıyor hepsini. Onu niye söylemiyorlar? O rahatlığı burada e, görebiliyorlar mı? Bir gitsinler hastaneye bakalım. A O K kartından bir şey yapsınlar bakalım şey yapabiliyorlar mı?
Pandemide Almanya, diğer ülkeler battı, Türkiye şahlandı diyorlar. Pandemide herkesten daha iyiydik diyorlar.
Alakası yok. Bak Belçika'da, Fransa'da çıkma, dışarı çıkma yasağı vardı. Almanya'da yok, çıkmadı. Almanya'da alışverişini yapabilirdin ama sade maskeyle. Maske, Türkiye'de öyle çıkamazdın dışarı. Ama Almanya yok. Almanya herkes dışarı çıkabilirdi. Evet maskeyle çıkabilirdin ama herkes özgürdü yani. Almanlar olsun, Fransızlar olsun böyle isyan ediyorlar, şey yapıyorlar, buraya tatile geliyorlar. Bir de bu insanları, Türkiye'deki insanları düşünmesi lazım. Sen her sene gelebiliyorsun Türkiye'ye. beş altı bin euro atıp cebine tatilini yapıyorsun, Antalya'ya gidiyorsun, Bodrum'a gidiyorsun. Ya bir de buradaki insanı kendi memleketine gidemiyor yani.
Geliyoruz diyorlar buraya ama ailemizi görmeye geliyoruz diyorlar. Ama biz oradaki ailemizi görmeye gidemiyoruz. İşin işte en kritik bölümü de bu.
Ya çok saçma bir şey bence de. Şimdi e, buraya geliyorlar, aileyi görüyorlar. Tamam aileyi görüyorsun ama en çok da tatil yapmak için geliyorlar. Yani on bir ayın stresini atmak için geliyorlar. Ha, aileye geliyorlar bir hafta, iki hafta. Ondan sonra git köylere, hiç kimse köylerde değil. Yani bana e, demesinler anne babaya şeye geliyor. Anne babayı bir hafta görüyorsun, sonra tatile gidiyorsun. Yani saçma geliyor biraz bana. Bazı insanlar da böyle entegre olmamış insanlar Almanya'yı kötülüyor. Almanya'yı kötülüyorsan o zaman geleceksin, Türkiye'de yaşayacaksın.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.